Yeteneksizsiniz Türkiye'de sevgili seyirciler, yarı finalin performanslarını seyrettiniz.
Bunu buraya
Evet, Yeteneksizsiniz Türkiye'de yarı finalin performanslarını seyrettiniz. Oylamamız bitti şu anda. Oylamamız bitti.
Ben kendi ağzından tam duymadan bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü bazen insan dışarıdan duyduklarıyla yanlış bir şey de söyleyebiliyor. Önce izniniz olursa bir onu duyayım, ondan sonra cevabını vereyim.
Cevap Cüneyt Bey tekrarlamak.
Ben söyledim.
Hayır. O zaman Altan Bey bu isterseniz arzu ederseniz bunu
Yani böyle bir zırva olmaz yani. Kusura bakılmasın ama o zaman neye itiraz ediyor?
<laughs> Peki. Peki o zaman size isterseniz başka bir program çerçevesinde cevap hakkınızı tanıyalım.
Şimdi bak, Cüneyt Ülsever, aklını başına al, terbiyesizlik yapma.
Çünkü meselemiz CHP.
O zırvaları en müsait yerine yerleştiririm. Terbiyen varsa.
Peki burada kapatmak zorundayım.
Of, küfrediyor.
Kusura bakmayın, kapatmak zorundayım.
Bakın RTÜK'ü uyarıyorum şu anda küfrediyor ya.
Arkadaşlar Altan Tan'ı rica edelim lütfen. Meselemiz bu değil.
Yani bakın şimdi küfreden bir adamın seviyesinin ve 2 gün evvel söylediğinin 3 gün sonra ondan vazgeçmesinde.
Hemen top başına geldi.
Zaman zaman hatalı maçlar yönetiliyor. Yani biz de ona eğitim veriyoruz, düzelteceğiz filan demişimdir. Ama şu maça şunu ver, bu maça bunu ver. Zaten onu 3 defa yaparsınız. 4. haftada siktiri yersiniz. Çok affedersiniz yani, estağfurullah yani.
Estağfurullah.
Buna çünkü Türkiye'de 70 milyon futbolun denetçisi var.
Yalçın abi dinlemiyor. Karakola para verdi.
Bir saniye Süleyman Bey, bir dakika.
Dinlemiyor beni.
Kızım.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Ulan şerefsiz, sen aç karnını doyuramıyorsun. 30 milyar nerede getireceksin? Şerefsiz. Şerefsiz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye. Arkadaşlar alın hattı, alın hattı.
Küfür ediyor Yalçın abi.
Hattı alın.
Yalçın abi küfür ediyor telefonda.
Hattı alın arkadaşlar. Beni duyuyor mu aşağısı arkadaşlar? Uyarın kendisini. Kapatmayın telefonu, uyarın kendisini.
Hem sorularını yanıtlayacak tekrar hem de 4,5 yıllık resmi sözleşmeye imza atacak. Dönemini Lille formasıyla geçirdiğini söylemiştik. 26 yaşındaki oyuncu ve devre arasında Lille kulübüne
İzmirliler, sizleri ilgilendiren bir haber var. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk bir zam yapılmış. Deniz, otobüs vesaire, onlardan bahsediyoruz. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk zam. TürkiyeSesver.com'da da Fenasi Kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Biz burada hizmet yapıyoruz, sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya. Her neyse, Ömer Yıldırım, Fatih Bey Niğde'den demiş Ömer Yıldırım. İlimizdeki Sosyal Yardımlaşma Kurumu tadilat nedeniyle merkezin
Bütün Fenerbahçelileri kutluyorum.
Bugün Alişan da oynasa
Alişan'ı ve bütün Fenerbahçelileri kutluyorum diyor.
Çok teşekkür ederim Gökmen abicim. Öpüyorum seni, bütün Fenerbahçe.
Çıldırın çıldırın orospu çocuklar.
Gösterme.
Evet. İşte canlı yayında bu azizliği olsa gerek. Neyse fazla üzerine durmayalım. Alişan'ı da kutlayalım. Bütün Fenerbahçelileri kutlayalım. Gerçekten onlar...
Neler oldu yahu?
Ne olacak? Şimdi Orada anlaştık biz.
Ne olacak? Tamam.
Dedi ki evin yarısını bana yapacaksın dedi. Evin yarısını bana yapacaksın dedi. Biz dedi öyle anlaşıyoruz dedi. Şimdi ben evi buna yaparsam yarın bir gün bana vuracak tekmeyi götüme. Bana vuracak tekmeyi götüme. Ondan sonra alacak götüme, vuracak götüme tekmeyi.
Özür diliyoruz. Öyle şeyler söylemiyoruz. Özür diliyoruz.
Affedersin, özür diliyoruz.
Özür dileriz. Ağızdan kaçtı. Özür diliyoruz. Tamam.
Ondan sonra da diyecek ki
Ordu.
Ya Ordu memleketimi severim. Ordu'yu.
Daha ne yapayım yani sana?
O zaman o.
O. Evet. Ordu'nun O'su.
Allah seni kahretsin.
Kahretsin. Selami Selami.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Ama sen de sazan gibi o sesli harf.
Olmaz, kabul olmaz. Bana şifre vereyim derken ağzıma sıçtı.
Bu nasıl televizyoncu ya? Bu benden de beter ha.
Arkadaşlar bunların gözünü para bürümüş. <laughs> Aa bak gördün mü harfi şey yapamadık diye. Bırak.
Mantılı olmadığı için ve problem yaşıyorlarmış bu konuda. Sen bir şey mi sormak istiyorsun? Tabii.
Çarkıfelek'te seni izliyordum. Senin bir hayranındım. Gerçekte daha güzelmişsin Zülfü abla.
Ay teşekkür ederim. Ay mutlu oldum.
<laughs> Ayrıca pembenin sana yakıştığı gibi mor da Galatasaray'ımıza yakışıyor. Bu sene moruz, Fener'e koruz.
Aa ayıp. Önemli. Bak ben de Fenerbahçeliyim.
İçinde bırakacaklar. Ben hayatta yani ben bir boğa burcu olarak ben uykusuz kalamam. Ben aç kalamam. Ben hayatta yani bana 5 trilyon versin. Ha, ananın... <laughs> Abi deniyor musunuz? Ay bir şey kimse şey yapmadı. Ha? Ay şaka gibi.
1 milyar maaş alıyordu. 1 milyar. Beni yüzüstü bırakıp siktir oldu gitti. O programdan.
Sektir oldu.
Ben kendimi tutamıyorum. Ben şeker hastasıyım artık.
Sektirip gidiyor tabii.
Yeter artık yeter. Rezil olduğumuz yeter.
Hoş geldiniz diyelim. Bu Tarihi bir davaydı ve zaman aşımına uğradı. Daha önce de...
Zaman aşımı diye bir şey yok. O şerefsizlik, ahlaksızlık yapıyorlar. İnsanlık suçlarında zaman aşımı işlemez canım kızım. Ahlaksızlık yaptı. O davayı 30 yıl geciktiren şerefsiz Ali Asker Kazak bir iki ay sonra emekli oluyor. Ben de onun anasını, avradını, kızını öpeceğim 2 ay sonra. Tırlanıp tazminat dava.
Evet, şimdi sıradaki haberimizle devam edelim. Canlı yayında bu tür olaylarla karşılaşabiliriz.
Amerikan salatası var ya.
Amına koydun tabii değil mi?
Değil mi? Bunlarla beraber benim de şüphemi alıyorsun. Cevap ver. Kaçtı mı? Kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Gidiyoruz. Bitti dakikaları.
Ya lütfen ya. Of abla ya. Ya.
Peki.
Su verme. Su. Hayır. Sizin yapacağınızı geçmişiniz amına koyayım ben.
Yayın kesin lütfen. Şşt, arkadaşlar yayın bitsin. Arkadaşlar.
Süper ya, böyle bir şey olamaz yani.
Tapelerde. Şike bir. Program garip yere gidiyor.
Ömer abi sen şunu bırak da bir bize bak, bırak şunu ya.
Ya bir dakika be, bir dakika.
Abi bu seni bozuyor bu teknoloji. Sen eskiden doğal bir yorumcuydun. Şu anda bakıyorum sana.
Utanmaz, orada katışma. Emmi olarak, amca olarak götürsen de bu yaptırsan ne olurdu, tedavisini yaptırsan ne olurdu?
Kapat şu telefonu, kayacağız sikerim.
Dur be. Alo, ne yapıyorsun ya?
Öyle konuşuyor.
Döv anne döv, ne yapıyorsun ya?
Sen öyle konuşma. Nasıl utanmıyor da öyle konuş? Bir oğlan da senin var, öyle olur insan.
Hıdır Bey, bir dakika.
Batılılaşma süreci adı altında Türk insanının köle edilmesini mutlaka sorgulaması gerekiyor. Bu batılılaşma falan değil. Bir şey daha söyleyeceğim. Rasmussen Hazreti Muhammed'e, peygamberimize küfür ettikleri zaman ne dedi? İfade özgürlüğü dedi, değil mi? Ben de şimdi ifade özgürlüğümü kullanıyorum. Rasmussen gibi bir şerefsiz NATO Genel Sekreteri olmuş. <laughs> Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne rağmen ifade özgürlüğü Rasmussen verdi bana bu hakkı. Rasmussen verdi. Hazreti Muhammed'e küfür edene ifade özgürlüğü dediyse ben de aynı hakkı kullanıyorum. İşte Batı'nın bakın çifte standartı göstermek için yaptım.
Oradan oku, oradan. Neler çıktı, hangilerini söyle.
Sikime. Sokuma, sikime ne?
Dur be.
Sekime, SKM.
H, S, K, B, B, C, D, Y, Z, I.
S, K, M, E. Oğlum hepsini beraber yap.
Tamam. Ha, tamam, hayır, tamam.
Kodlayarak oku yani. S, K, M, E.
S, K, M, E.
He Allah'ım yarabbim. Bütün Çorlu seyrediyor. Allah'ım yarabbim. Bakalım hangileri yanıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi ben söylemedim hiçbir şey. Harfleri falan o söyledi değil mi? Yani biz ne yapalım kardeşim yani? Olabiliyor canlı yayında bu adam.
İşlenmiş bu programı sunuyor ve o sırada o eldiveni takıp balatayı verirken de balataları çok seviyor musun, mızrakları çok seviyor musun? Ulan.
Sıçıyor. Pardon.
Yine hayır, tekrar, tekrar bir marka söyledim. Tekrar bir marka söyledim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ben süremi
Gelmiş bir kadın.